Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Bugün burada ilk defa kill rekorumu kırdığım videoyu paylaşacağım. Daha sonraki maçlarda daha yüksek kill almışlığım olmuştu ama bu benim için ilk olduğundan dolayı sizinle paylaşmak istedim. Videomu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Videonun sonunda kaç kill aldığımı göreceksin. Lütfen izlemeyi unutma. Videolarımda olabildiğince sizlere bilgi içerikli paylaşımlar yapmıştım. Ama bunda daha çok e, nasıl oynadığımı ve oynarken ne kadar güzel bir başarı aldığımı size paylaşmak istiyorum.
Kız nasıl sürekli buraya gelip... Lan bir git artık be. Kimse bana B ikinin bu kadar dolu olduğunu...
Bu sizin için bir fragman olsun. Bundan sonra çok daha farklı bir haritada size içerik çıkartacağım. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum.
Allah. O kadar mutluyum ki şu an. Çok güzel bir şey yapıyorum. O kadar mutluyum. Bak ne olur ölmeyeyim, ne olur, ne olur. Ne olur. Anlat istiyor. Oha, kaç kilo aldım ben?
Buradaki sevincimi görüyorsunuz çünkü ilk defa neredeyse güdümlü atmıştım. Çok heyecan verici ve çok güzel bir duyguydu.
Aha bir daha karşı gönderdi güdümlüyü bu sefer. Bir çocuk gönderdi. Öleceğim, C ikiye gönderdi kesin.
Geri çekil kanka, geri çekil.
Vallahi çekilemedim. Kesin o çocuk gönderdi değil mi? Evet, o göndermiş. Çocukla yarışıyordum kendi kendime. <laughs>
Bu oyun şimdiye kadar oynadığım en iyi oyunlardan biri diyebilirim. Ama yeteri kadar destek alamıyorum. Canlı yayınlarımda da çok az kişi beni izliyor. Hepsi yeni olduğu için bilinmiyor ve ben bu oyuna geçtiğim zaman insanlar resmen kaçıyor. Lütfen videoyu <laughs> beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Kaybettik ya.
Ya yapma ya.
Tamam.
Allah Allah Allah. Arkam mı geldi benim, ne oluyor? Ya şu baygınlar bir iptal edip geride olsa ya. Takım çok kötü. Önüme bir bak bir. Arkadan geldiler C bire.
Ve bu kadar kile, emeğe karşı yenilgi alıyoruz. Çok büyük bir hayal kırıklığı.
Dünyanın daha başarılıdır.
seksen bir kilo almışım bak. Anlatabiliyor muyum? Nasıl sinirli, nasıl hırslı oynadım.
yirmi beş mi?
<laughs> seksen bir.
Oo.
Nasıl?
Videomuz bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. İyi ki varsın. Görüşmek üzere.